Merhabalar, yurt dışında yaşam konulu videolar sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Son dönemde Almanya'nın garson, aşçı, aynı zamanda da havalimanı sektöründe elemana ihtiyacı olduğuna yönelik haberler var. Almanya, Balkan ülkeleri ve Türkiye'den bu işçileri getirecek. Ancak herkes tabii ki alınmayacak. Yaklaşık 2000 kişilik bir işçi alımından söz ediliyor havalimanı sektörü için. Gastronomi sektöründe ise 300 binin üzerinde bir açık var. Başvuru kanalları henüz açıklanmış değil. Yakın bir süre sonra da bu kanallar açıklanacak. Bu yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Başvuru kanallarını sizlerle paylaşacağım. Peki Almanya'ya sizler kendi imkanlarınızla işçi olarak nasıl gelebilirsiniz? İsterseniz gelin bunları paylaşayım sizlerle. Almanya'dan çalışma izni alabilmek için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ulusal vize kapsamında başvuru yapması gerekiyor. Ve Almanya çalışma vizesi başvuruları konusunda tek yetkili olan yerler de Almanya konsoloslukları ve Almanya büyükelçilikleri. Yani size çalışma izni alıyoruz, sizi Almanya'ya götürüyoruz diyen kişilere inanmayın, paranızı bu kişilere kaptırmayın. Almanya konsoloslukları ve Almanya büyükelçilikleri haricinde hiçbir yer size yardımcı olamaz. Danışmanlık hizmeti veremez. Ha, veren kurumlar vardır. Bunlar da Almanya Büyükelçiliği'nin önermiş olduğu kurumlardır. Bunların listesine de zaten Almanya Büyükelçiliği'nin telefon sitesinden, internet sitesinden bilgi alarak ulaşabilirsiniz. Öncelikle Almanya'dan bir iş bulmanız gerekiyor. Yani işi siz bulacaksınız. İşveren sizi davet edecek. Sizin çalışma izni konusunda da size yardımcı olacak. Yani Almanya'ya gidip turist vizesiyle gittiğiniz durumda iş bulurum, orada kalırım diye düşünüyorsanız gerçekten büyük zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Vize sürenizi geçirmeniz durumunda da Almanya'dan deport edilme riskiniz oluşabilir. Bu yüzden bu konuya dikkat etmenizde fayda var. Öncelikle iş bulmanız gerekiyor. Peki Almanya'da çalışabilmek için dil bilmek şart mı? Çalışmak istediğiniz alan bilişim teknolojileri veya mühendislik alanı ile ilgili ise Almanya sizden dil sertifikası ibrazı talebinde bulunmuyor. Yani İngilizce bilmeniz yeterli oluyor. Bilişim teknolojileri ve mühendislik alanında iş arıyorsanız, ancak bu mesleklerin dışında bir işte çalışmak istiyorsanız dil yeterliliği belgesi ibraz etmeniz isteniyor. Yani B1 düzeyinde en azından Almanca bilmeniz isteniyor. İş bulmanız konusunda size yardımcı olacak bazı internet siteleri var. 3 siteyi sürekli ziyaret etmenizde fayda var. Indeed.de, stepstone.de, monster.de. Bunları açıklamaya zaten link şeklinde sizlerle paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Düzenli olarak bu siteleri ziyaret ederseniz oradaki işçi alımına yönelik ilanları görmüş olursunuz.
Almanya'da özellikle üretim sektörü ve hizmet sektöründeki iş ilanları ilgi görüyor. En azından benim gördüğüm bu şekilde, bu üç siteye baktığım zaman üretim sektörü ve hizmet sektörü konusunda bir eleman ihtiyaçları var. Bunun haricinde de mühendislik, bakıcılık, tamircilik, yazılım uzmanlığı ve hemşirelik gibi meslek grupları Almanya'da en çok aranan meslekler arasında. Şu günlerde ise biz sadece havalimanı ve gastronomi sektöründeki açıkları konuşuyoruz. Oysa dediğim gibi tamircilik, yazılım uzmanlığı, bakıcılık, mühendislik, hemşirelik gibi alanlarda Almanya'nın büyük bir personel açığı bulunuyor. O sektördeki başvuru kanallarından da size bahsedeceğim. İşte havalimanı sektörü olsun, gastronomi sektörü olsun. Şu an gastronomi sektörü bir proje aşamasında. Ancak havalimanı sektöründe büyük bir açık olduğu için bunu hızlandırmak istiyorlar. Balkan ülkelerinden ve Türkiye'den getirecekleri elemanlar konusunda da vize sürecini hızlı bir şekilde tamamlamak istiyorlar. Henüz açıklanmış bir başvuru kanalı yok. Bu da açıklanır açıklanmaz sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden tekrar ediyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Almanya ile ilgili, yurt dışında yaşamla ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.